Barack Obama iki bin sekiz yılında Amerikan başkanlık seçimlerini değişim mesajıyla kazanmıştı. Obama'nın dört yıllık görev süresi bu yıl sona erecek ve Kasım ayında yapılacak seçimlerde Obama bu kez koltuğunu korumak için mücadele edecek. Obama'nın seçim kampanyası aynen dört yıl önce olduğu gibi şimdi de büyük oranda internet üzerinden yürütülüyor ve sosyal paylaşım sitelerinin kampanyadaki rolü büyük.
Amerikan Başkanı Obama'nın şehri Chicago'daki yüzlerce yüksek binadan birinde bir plan hayata geçirilmeye çalışılıyor. Planın hedefi Obama'yı yeniden başkanlık koltuğuna taşımak. Obama kampanyasının karargahı sanki bir çağrı merkezini andırıyor. Çalışanlar bir teknoloji firmasında görmeyi bekleyeceğiniz tipler daha ziyade. Ama sempatik görünüme aldanmamak lazım. Çünkü burası düşman cepheyi ezmek için tasarlanmış bir savaş makinesi aslında. Ve düşmanı yenilgiye uğratmak için şevklerini yitirmiş seçmenleri harekete geçirmeleri gerek. Kampanya merkezi geçtiğimiz yıl kuruldu ve bugün ofisleri ülke genelinde her eyalete yayılmış halde. Burada tam zamanlı çalışan üç yüz kişinin tek bir misyonu var. Seçmenin Obama'ya güvenini yeniden kazanmak.
iki bin sekizde Obama kampanyasının yaptığı şey bir yapı tesis etmekti. İnsanlar kendileri organize olup bu yapıya dahil oldular. Bu kez daha profesyonel bir kampanya yürütülüyor. Ama tabanda iki bin sekizdeki gibi bir dalgalanma yok. Ve kampanyanın o zaman kendiliğinden oluşan hareketlenmeyi şimdi baştan yaratması gerek.
Bu yıl kampanya karargahında neredeyse kimsenin elinde telefon yok. Bütün işler dizüstü bilgisayarlar üzerinden yürütülüyor. Bu Twitter, Facebook gibi sosyal medya siteleriyle seçmenlere ulaşmaya çalışan, internet üzerinden bağış kabul eden dijital bir kampanya. Bazen bağış karşılığında bir Hollywood yıldızıyla, örneğin George Clooney ile ya da başkanın bizzat kendisiyle bir akşam yemeğiyle ödüllendirilmek mümkün. Kathleen Loringer otuz beş dolarlık bağışta bulunmuş ve karşılığında Washington'da unutamayacağı bir akşam geçirmiş. Sıcak bir akşam yemeğinin üzerinde bıraktığı etkiyi hiçbir televizyon reklamı ya da gazete ilanının yaratması mümkün değil gibi görünüyor.
You know, we had all these expectations going into it, and they both of them exceeded our
Tabii Obama ve Michelle'den çeşitli beklentilerimiz vardı yemeğe giderken ve ikisi de beklentilerimizin çok çok ötesindeydi. Tamam, Obama da bir siyasetçi ama o kadar sıcak, samimi, zarifti ki ne desem az kalır.
Ama Chicago merkezli Obama kampanyasının hedefi sadece seçmenleri büyülemek değil, aynı zamanda da korkutmak. Geçtiğimiz hafta Cumhuriyetçilerin başkan adayının Mitt Romney olacağının kesinleşmesiyle örneğin bu video internet sitelerinde yerini aldı.
Romney kampanyası Obama'ya kıyasla oldukça geriden geliyor. Elinde çok daha sınırlı kaynak ve çok daha az çalışan var. Ama işler değişebilir.
And I think you're going to see thousands and thousands and thousands of volunteers and millions and millions of dollars coming into the Romney campaign.
Romney kampanyasına binlerce ve binlerce gönüllünün, milyonlarca ve milyonlarca doların aktığını göreceksiniz.
Ama sonuçta her şey seçmenin heyecanına bağlanıyor. Obama dört yıl önce Chicago'daki bu parkta binlerce coşku dolu insanın eşliğinde Amerikan başkanlığı görevini devralmıştı. Şimdi seçmenlere bu coşkuyu yeniden verebilmek için Chicago'yu üssü bellemiş durumda. Böylece dört yıl önceki sihrin yeniden yaratılması, Obama'nın ikinci dönem başkanlığına taşınması umuluyor.